Yüzüklerimizi. Evet, öncelikle yüzüklerimizi kim takacak? Gelin hanım diyor ki abim kesecek diyor, öyle mi? Öyle mi? Tamam, söylemiştim zaten silah atma olayı yok diye muhtarımız istemişti. İşte ben çok fazla konuşamıyorum muhtarın ki. Sesimiz de gitti. Şu kolunu azıcık çevirir misin kardeşim? Evet. Muhtarımızdan rica ediyoruz buraya bir trafo kursun. Voltaj yetmiyor bize elektrik. Maalesef. Evet. Yüzüklerimizi kim takdim ediyor? Kim gelecek? Yüzüklerimizi takmaya. Kim? Birisi takacak, öbürü kesecek. Tamam, olsun bakalım. Nasıl isterseniz. Öncelikle yüzükleri takalım bakalım. Kimse yanaşmıyor herhalde, bu şey var ya burada kurdele kesme makas kaybı olayı var ya, kimse yaklaşmak istemiyor herhalde. <laughs> Öyle mi?
Pardon. Pardon, önümü kesmeyin.
Kameranın önünü kesmeyelim arkadaşlar. Yüzükleri önce takalım da makası sonra bakacağız. Yüzükleri kim takdim edecek? Evet. Önce yüzükleri takalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyefendi? Abimiz, evet. Evet, görüyorsunuz. Evet, abimiz yüzüklerimizi takdim etti. Bismillah efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir alkış alalım ama, değil mi? İlla bağırmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Evet. Yüzüklerimiz takdim edildi. Şimdi kurdeleyi birisi kesecek ama kim? Makas. Her zamanki gibi makasımız yok. Bismillahirrahmanirrahim. Yok mu? Salih, yok mu makas? Makas var, takas var diyor Salih. Önce takas edeceğiz diyor.
Oo, makas çetin adamda.
Kimde makas?
Sıkıntılı bir adamda.
Bakalım gelir mi makas? Gelmez mi? Bulduğunu cebine koyuyorum, tabii gelmez.
Çocuklar gelin.
Tamam mı? Ha Salih bak, aha makas bulundu bak. Hay maşallah. Sen mi keseceksin Salih? Gel bakalım. Gel bakalım. Bakalım kesiyor mu kesmiyor mu öyle mi? Bak bakalım kesiyor mu? Salih. Kesti mi? Ay kesti. Ay maşallah. Bir alkış efendim. Teşekkür ediyoruz. Evet, Allah tamamını erdirsin inşallah diyoruz ve çiftlerimize ailelerin yani gelin hanıma, değil mi? Öyle mi? Damadın bir sonra işi. Önce gelin hanıma takdim edeceğiz. Evet, buyursunlar. Damat beyin ailesi buyursunlar efendim. Hediyelerini takdim etsinler bakalım. Birisi yardımcı olsun, hanımlardan birisi. Damat beye düşmesin bu iş. Birisi yardımcı olsun lütfen. Takılarımızı takdim edelim.
Öncelikle aileleri alacağız. Sonra tamam. Öncelikle ailelerimizin hediyelerini alacağız efendim. Sonra sizlerin misafirlerimizden inşallah hediye alacağız. İsim ya da miktar söylemeyeceğiz değil mi? Söyleyecek miyiz? Hediyenin küçüğü büyüğü olmaz arkadaşlar, dostlar. Cenazede ve düğünlerde belli olur değil mi? Söyleyemesin. Ama ben burada isim söylemeye kalksam hapsesimde çok az kaldı, hepten gidecek bilirim yani. Miktar söylemeyeyim, tamam. Şu nişanlıkları bir takalım. Hediyeyi bir takalım. Onlar çıksın oradan. Ama sana tutmak sana düştü herhalde. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kızım sonra alırsın bunları. Boş ver. Çok önemli şeyler değil onlar. Tamam mı? Tamam. Bilekliğimizi de takdim edelim. Bugün kuzu yedin yedin değil mi? Duygu he? Yedin mi? Bekleyelim bakalım bir takdim etsin. Bu işte de çetin işte böyle. Çok çetin işler. Evet. Nişanlıklarımız takdim edildi. Tamam. Burada başka bir şey var mı? Bileziğimiz de mi var? Aynen. O ne? Ha tamam. Ha, bilezikler de var. Tamam. Onları da takdim edelim. Kim takdim edecek bunları? Altın çok pahalı. Evet. Babamız, annemiz gelsin buyursunlar efendim. Babamız da takdim etsin. Bayroğullarınınkileri bakalım. Ne mi gel? Kaç tane? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? İnsanlar merak ediyorlar böyle şeyleri. Söyleyeyim mi? Kaç tane? 4 tane. Değil mi? 4 adet altın burma bilezik efendim. Bir alkış alalım efendim ailemize lütfen. Ey maşallah. Devam ediyoruz. Şimdi annemiz mi? Evet anamız. Damat beyin annesi. O paralar nereye ya? Nerede bizim şey? Poşet gelsin yanıma. Para sepeti benim yanıma gelsin. Ha buraya benim yanıma. Öyle benim yanıma gel abi. Aynen ha buraya birisi tutsun. Gel buraya. Heh. Damat beyin yanına. Gel buraya. Aynen.
Evet, annemizden ve babamızdan bunları söyleyelim efendim. 2'şer milyar efendim. Teşekkür ediyoruz efendim anne babaya. Hem de bilezikleri takdim ettiler. Şimdi sıra amcalar, dayılar, teyzeler mi? Buyursunlar diyoruz efendim. Daha miktar söylemeyeceğim ona göre. Amcamız değil mi? Baba, kimin babası? Ben de tanımıyorum ki, demiyor bana bir şey ki. Evet, gelin hanımın babası. Teşekkür ediyoruz efendim. Ondan da 2 milyar lira sağ olsun. Evet. Verdi mi? Tamam. Tamam, aile olarak verdik. Evet. Amcalar, dayılar, halalar, teyzeler sırayla beraber buyurabilirler. Damat beyin abisi. Teşekkür ediyoruz efendim. Yengemizle beraber. Yine gelin hanımın abisi. Ev akrabayız zaten değil mi? Aynen. Evet, eniştemiz ve kardeşimiz zaten kamera çekiyor bizi. Bir miktar efendim. Yine ablamız, gelin hanımın ablası değil mi? Evet, gelin hanımın ablasından bir adet altın takdim ediliyor. Evet, amca, dayı, hala, teyze. Buyursunlar diyoruz. Evet, damat beyin teyzesi. Hoş geldi, sefa geldi. Bir miktar efendim. Evet, böyle sol tarafımdan, sağ tarafımdan geliniz efendim. Şu taraf açık olsun. Amcaoğlu gelin hanıma teşekkür ediyoruz efendim hediyelerinden. Evet, amcaoğlunun eşi yine sağ olsun. Damat beyin amcası. Evet. Damat beyin halası yine. Teşekkür ediyoruz efendim bir miktar. Gelin hanımın abisi. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar diyoruz. Yine hala kızı gelin hanımın. Evet, gelin hanımın amcaoğlu. Teşekkür ediyoruz efendim. Bak böyle yapmayın. Tebrikinizi yapın, karşı taraftan çıkın. Geriye dönmeyin. Aynen tebrik. Aynen öyle. Bak ne güzel. Aynen. Hediyemizi takdim edelim. Tebriğimizi yapalım. Kameraya el sallayalım. Anı kalsın. Sol taraftan çıkalım. Evet dede. Amcasının oğlunun oğlu. Teşekkür ediyoruz efendim. Amca kızı. Evet Duygu Hanım değil mi? Teşekkür ediyoruz. Amcasının eşi. Teşekkür ediyoruz. Abi dedemi bir alalım bakalım. Abi dedemi yapıyor. Gel bakalım buraya. Söyle dede. Amcamız. Teşekkür ediyoruz efendim. Ayaklarına sağlık. Evet. Gelin hanımın abisinden bir miktar teşekkürler. Kim? Amca. Gelin hanımın yine diğer amcası. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başka? Amca, dayı, hala, teyze, komşular. Arkadaşlar, dostlar böyle günlerde belli olur. Bak ona göre. Mahmut amcamızın ve ailesinden, dayısının hanımından teşekkür ediyoruz efendim. Buyursunlar. Gelin hanımın arkadaşlar değil mi? Teşekkür ediyoruz. Gelin hanımın arkadaşları sağ olsunlar diyoruz. Bugün bize, yarın size bu işte biliyorsunuz. Değil mi? Amcaoğlu sağ olsun. Sanki bir seslerde düzelme var gibi geldi bana.
Hem amcaoğlu hem de momosu öyle mi? O da nasıl oluyor? Evet, teşekkür ediyoruz momosu. Evet, Yaşar Bayır ailesi. Teşekkür ediyoruz efendim. Hediyelerinden dolayı. Sağ olsunlar, ayaklarına sağlık diyoruz. Devam ediyoruz. Polis Özer Bayır. Teşekkürler efendim. O da sen. Teşekkür ediyoruz. Evet, damat beyin teyze oğlu ve eşi teşekkür ediyoruz efendim. Ayaklarınıza sağlık. Hasan Bayır ve ailesi. Aydın hocamızdan yine Pehlivan Bayır ve ailesi teşekkür ediyoruz. Emine halası sağ olsun. Havva halasından yine bir miktar. Teşekkürler efendim. Güner halamız geldi sağ olsun bir miktar. Cüneyt Bayır Beyefendi'ye, Yahya Öztürk Beyefendi'ye, Umutcan Uğurlu Beyefendi'ye, Murat Büyük Beyefendi'ye, Yüce Sevim Beyefendi'ye çiftlerimiz ve aile adına teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz ve
Beni çekiyor musun?
Teyzesinin kızı ve eşi. Öyle mi? Teşekkürler efendim, sağ olun. Komşumuz efendim yine. Sağ olun, var olun. Çiftlerimize hediyesi olanlar varsa buyursunlar diyoruz. Tamam, teşekkür ediyoruz. Ahmet Bayır, Yaşar Bayır. Yandan Kayır. Hüseyin Bayır, teşekkürler efendim. Fatma Aslan, Zeycan Aslan hanımefendilere teşekkür ediyoruz. Lütfiye Tosun, Pınar Tosun, Lale Tosun, Merve Hanım'a teşekkür ediyoruz. Nigar Akbey hanımefendiye teşekkür ediyoruz efendim. Evet. Tosun sana kurban olsun. Yaşar Reyhan Çağlar. Teşekkür ediyoruz efendim. Kazım Uğurlu Beyefendi, Salih Uğurlu Beyefendi, Kemal Okumuş Beyefendi'ye teşekkür ederim efendim. Taştepe'den öyle mi? Karşıköy Taştepe değil mi? Serpil'den. Muhammed Akbaş. Teşekkür ediyoruz efendim Muhammed Bey'e. Evet, başka hediyesi olan var mı? Çiftlerimize. Hadi bakalım, sonu dervişlerindir. Ahmet Hoca ve ailesi teşekkür ediyoruz. Ali Bayır. YouTube izle bak. Öyle mi? Ali Bayır Beyefendi'nin de bir miktar. Profesör üzerine para almam lazım ha Ali abi. <laughs> Öyle mi? Evet. Dedem. Öyle mi? Damat Bey'in dedesi. Bir alkış alalım dede o zaman. Gelin hanımın da akrabası. Sağ olsun var olsun. Görüyorsunuz dedemizi. Ayaklarına yüreklerine sağlık. Nenem yok mu nenem? Nenemi yolladı mı yoksa? Allah rahmet eylesin. Öyle mi? Evet, teşekkür ederiz dedemize, sağ olsun. Geliyor. Hanife Uğurlu hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Başka var mı? Çiftlerimize hediyesi olan. Yoksa orhan etmeye devam edeceğiz, hadi bakalım. Nereye devam edelim? Edeceğiz. Evet, oyunumuza devam edeceğiz herhalde. Öyle istiyorlar. Herhalde tamam.